Şimdi iPhone S E modeli için kutu açılışına geçiş yapabiliriz. Hemen şöyle başlayalım açmaya. Şimdi kutuya bir yakından bakalım. Ön tarafında zaten cihazın temsili bir görseli yer alıyor. Sağ tarafta iPhone yazısı mevcut. Sol tarafta da yine aynı yazıyı görüyoruz. Onun dışında yukarıda bir Apple logosu var. Aşağı tarafta da aynı şekilde. Arkasına baktığımız zaman şöyle içindekiler bölümü birazcık okuyunca bizi üzüyor. iPhone S E ve U S B Type-C Lightning kablosu kutunun içerisinde var deniliyor. Ama güç adaptörünü ve kulaklığı ayrıca satıyoruz diyor. Böyle bir sıkıntı var biliyorsunuz zaten. Şimdi cihazın arkasına baktığımız zaman burada iPhone S E Black altmış dört gigabayt olduğunu görüyoruz. Model numarası da burada da yazıyor. Genel bilgiler bu şekilde. Şimdi kutuyu açarak devam edelim. Evet, cihaz içeriği bu şekilde. Önce kabloyu göstereyim. Bildiğiniz Lightning kablosu var burada. Bir ucu Lightning, diğer ucu ise Type-C şeklinde. Bu şekilde gözüküyor kablo. Type-C'den Lightning'e. Zaten Lightning ucunu iPhone'a takacağız. Bunu da güç adaptörü çıkmadı ama güç adaptörünü ayrıca satın alıp bunu da ona takacağız. Burada bir de kitapçık var. Kitapçığın içerisinde hem sim kart için şu aparat yer alıyor. İşte sim kartı çıkarıp takabilmek için. Hem de Apple logolarını görüyoruz böyle. Kutu içeriğinde de bunlar var. Telefonun kendisine bakacak olursak o da iPhone S E genel görünümü bu şekilde. Black oldukça şık gözüküyor. Ve gayet ince gözüküyor cihaz. Şuradan da açarak artık başlatabiliriz ve kuruluma geçiş yapabiliriz. Evet, cihazı başlatıyorum şimdi. Apple logosu zaten ekrana geldi gördüğünüz gibi. Şu an açılmasını bekliyorum. Burada Home tuşuna basın diyor. Home'a basarak şimdilik dili Türkçe seçiyorum. Bundan sonra bulunduğunuz bölgeyi seçin diyor. Zaten Türkiye en üstte geldi. Türkiye'yi seçiyorum. Dil ayarlanıyor dedi. Evet, elle ayarla diyelim. Buraları direkt sürdür diyorum. Zaten Türkçe seçili. Burada ben bir internet seçeceğim şimdi. Onu bir hemen ayarlayayım. Evet, internete bağladım. Şimdi iPhone'unuzun etkinleştirilmesi birkaç dakika sürebilir dedi. Bu arada bataryayı görüyorsunuz. Yani pil seviyesini daha doğrusu oldukça düşük bir ayarda. Ben bunu şarja takacağım ve öyle devam edeceğim.
Burada da gelen ekranda sürdür diyorum. Şimdi burada benden Touch I D istiyor. Hemen onu sürdür diyelim. Ve burada Touch I D'yi ayarlayacağım. Parmağımı basılı tutup onu da hemen kenarda ayarlayayım. Evet, Touch I D kısmını da yaptık. Şimdi parola yarat diyor. Burada da bir tane parola belirleyeceğim. Belirlediğim parolayı yeniden girmemi istiyor. Onu da giriyorum. Evet, şu an şurada gördüğünüz gibi devam ettiriyordu. Uygulamalar, veriler. Ben hiçbir şey aktarmasını istemiyorum. Burada temiz bir kurulum yapacağım. Uygulamaları ve verileri aktarma dedim. Burada Apple kimliği istiyor benden. Bir tane Apple kimliği yaratacağım ve bundan sonra kuruluma devam edeceğim. Burada zaten şöyle bir seçenek de var. Parolanızı unuttunuz mu yoksa işte Apple kimliğiniz mi yok diyor. Ben Apple kimliğim yok diyorum şimdi. Ücretsiz Apple kimliği yarat diyor. Hemen yaratalım bir tane. Burada da bilgilerimi gireceğim. Ben bilgilerimi girmeye başlıyorum. Şimdi o aşamayı geçtim ve benden bir e-posta istiyor. E-postayı oluşturacağım. E-posta adresiniz yok mu demiş. Hemen e-posta adresim yok diyorum. iCloud e-posta adresi al. Evet. Hemen bir tane oluşturalım. Bir tane mail adresi girdim ve ileri diyorum. Burada benden e-posta adresi oluştur diye seçenek geliyor. E-posta adresi oluştur diyorum. Şimdi parola soruyor. Parola giriyorum. Burada da bir telefon numarası istiyor. Hemen telefon numarasını gireceğim. Telefon numarasını girdikten sonra da S M S seçili zaten. Bir S M S gelmesini bekleyeceğim. Şimdi doğrulama kodunu da girdik. Hüküm ve koşullar diyor. Bunları okudum. Kabul et diyorum. Hemen şöyle. Şimdi yeni Apple kimliğinizin yaratılması birkaç dakika sürebilir diyor. Tamam, bunu tamamlamasını bekliyorum artık. Bu işlem biraz uzun sürebilir. Bunun bitmesini bekliyorum. Evet, bu da tamamlandı. Şimdi hızlı ayarlar. Bunu da sürdür diyelim. iPhone'unuzu güncel tutun. Tamam, sürdür. Sonra iCloud anahtar zinciri. Bunu da sürdür diyorum. Siri demiş. Daha sonra ayarla diyeceğim buna. Ekran süresi tamam, bunu da sürdür. Paylaşma diyeceğim ben verilerimi. True Tone ekranı tamam, bu da olsun. Ben görmek istiyorum. Açık mı dark mı kullanacağım? Açık kullanacağım ben. Ana ekran düğmesi dokunuş, bakalım nasıl olacak iki numarada. üçe bakıyorum. iki normal, tamam, iki olsun. Burada da sürdür diyorum. Ekran büyütme standart mı büyütülmüş mü? Ben standart kullanayım. Hoş geldiniz diyor. Başlat artık, tamam. Ve hemen benden Touch I D ve parola girin diyor. Şöyle girelim. Bakalım.
Evet, Touch I D girdim ve artık iPhone'um kullanıma hazır durumda. Saati de güncelledi. Biraz önce yanlış gösteriyordu saati. Artık kurulumdan sonra saat de güncellendi. Şimdi hemen istersek iPhone sürümünü güncelleyerek devam edebiliriz. Evet, telefonun görünümü bu şekilde. Kutu içeriği de gördüğünüz gibi bu şekildeydi. iPhone on üç çıktı ama biz hala iPhone S E'nin kutusunu açıyoruz maalesef. Bu dolar kuruyla yapacak çok da bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere.
I'm winning. I guess I keep touching the gold without even trying. I'm feeling the weight of the blade and its force, but I won't stop having fun.